Kaldır. Hadi. Evet. Tüfek atmak için mecbur kapatacağım. Bıldırcın olması lazım. Bakalım. Başka çekecek insan olmadığı için mecbur kapatacağım. Köpeklerin emeği boşa gitmesin. Evet, biraz önce çiller varmıştı. Bir daha kalktı gidiyor, bakalım alabilecek mi? Atmadım tabi. Başka da olabilir. 10, 14, 15 kadar çil varmıştı. Keşke kapatmayaydım. Ben kapattım. Onlar uçtular. Yürüyünce uçtular tabi. Güzel. İç Anadolu'nun çoğu yerinde çile rastlıyoruz.